Evet. Şimdi e, tabaktan ne çıkarsa onu yiyoruz yarışması yapacağız.
Tamam.
Öncelikle arkadaşlara merhaba deyin.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. E, şimdi tabakları size vereceğiz. İçinde biz de dizdik ama hangisinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Biz de var.
Önünüze koyacağız. Eğer yerseniz bir sonraki tura geçiyorsunuz. Yiyemezseniz eleniyorsunuz. Kabul mü?
Kabul.
Kabul.
Ödül olarak da birinci olana yüz lira vereceğiz. Tamam. Evet, ver onları sen önlerine tek tek. Bakmıyorsunuz içine, sakın bakmayın.
Bakmayacağız.
Evet. Hazır mısınız?
Hazır.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Heyecanlıyız.
Hadi.
Çok heyecanlıyız.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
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 Tamam hadi. Çekin önünüze, başlayın o zaman. Hadi bir, iki, üç. Aa, kime ne geldi?
Bana galiba sana.
Ananas geldi sana. Acı biber.
Acı biber. İlla
Evet.
Aa, meyve et.
hepsini.
Hepsini yemek zorunda mıyız?
Bakın, e, yiyemeyen
Acı mı bu?
Ben bunu yerim.
eleniyor.
Elimle mi yiyeceğim ki?
Başladı. Biliyorsunuz önünüzdekine. Hadi bakalım.
Güzel. Bence de güzel sıra kaldı. Gayet güzel. Tamam, bunları gönderebilirsiniz. Hiç acı değil. Bana gibi çıktı galiba. Bilmiyorum.
Ananas.
Ha. Güzel.
Bunun başını ben nasıl yiyeyim?
Başını yiyeceksin mecbursun. Biraz daha. Ben yemeye devam ediyoruz.
Nasıl, güzel mi yedikleriniz? He?
Çok güzel.
Ali.
Güzel.
Ama bunun başını ben yiyemiyorum işte.
<laughs> En iyisi çıktı Ali.
Eşki saat.
<laughs>
Tamam ben, ben yiyemiyorum.
Ne, meyveye bak ya, iki pop çıktı.
Bitirdiniz mi?
Sıra bitirmedi ama.
Hadi Sena.
Bu kadar kaldı ya.
Acaba tadı ne?
İlk defa ananas yiyorum.
İlk defa. Almıyorum baba sana.
Yok.
Bitti.
Evet, e, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Evet, e, sıra ikinci turumuzda. Eyüp getir tabakları. Koy önlerine sırayla. Heh.
İnşallah bu sefer bana güzel bir şey gelir.
Bana ya.
Hadi bakalım. Evet, bir dakika. Çekin önünüze, açmayın ama.
Ay.
Evet, hazır mısınız?
Hadi.
üç, iki, bir, aç. Evet, kime ne çıktı? Aa, böyle mi çıktı? Tamam, bir dakika.
Soğan soğan.
Bir dakika durun.
Soğan mı?
Başlıyor musunuz?
Kabuk, kabuğunu yiyecek.
Başlıyoruz.
Bakın, yiyemeyen eleniyor.
Tamam ya.
Hadi başlayın.
Hmm. Ah yanıyordum.
Ay bana hatırlamıştınız lan değil mi?
Ne var? Şans nasıl şans ya?
Aa yiyemem ben bunu ya. Evet. Vallahi sana çok seviyorum ya.
Asiye şekeri domates yedin, helal olsun vallahi.
De yerim tabii. Bir de tuz atmışız içine, teşekkürler.
Meyve, senin çikolatan nasıl?
Ay.
Tuzlu çikolata o.
Ne?
Yok.
Evet, tuzlu çikolata. Tuz döktük biz ona.
Bak bunda da tuz var. Böyle kenarlarından aldım şeker sandım ama değilmiş.
Ağzım yanıyor benim ya.
Eğer yemezsen yarışı kaybediyorsun.
Oo.
Bunu da yiyecek değil mi enişte?
Bak Ali de beğenmeye beğenmeye yiyor maşallah. Seni
Ben
Enişte bunu da yiyecek
tutuyor.
de yiyorum.
değil mi? Enişte bunu da yiyecek değil
Sen bunu yesem sadece.
Evet.
mi?
Hayır.
Tabak boşalacak.
Midesi yanar mı acaba ondan? Yanar mı?
Ah.
Ay sese bak.
Buldum.
Yandı mı? Yemek istemiyorsan yeme.
Yandı yandı.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Yiyeceğim mi maşallah be.
Ha, evet, ben yemek sayılıyor mu?
Baba bunu yemiyorsun ya.
Yok, içini sıyıracaksın.
Karnısı alsam ya.
Tamam, bence yeter o şimdi. O kadar soğanı yedin iyi bile.
Evet bence de iyi yani. Bir tane soğan dayan.
Kabuğunu niye yiyorsun? Kabuk yenir mi lan?
Çok çok sağ ol herkese.
Bırak Ali, bırak, yeme.
Bir tane yedim yeter.
Kabuk yenmez.
Kabuğunu ben seviyorum.
Ben bir tane yedim.
<laughs>
Çok güzel.
Su.
Tamam.
Bak ben size demiştim işte.
Al sana.
Evet, hepsini yediler.
Bana güzel çıkacak diye.
Şimdi sıra üçüncü turda. Evet, sıra üçüncü turda. Koy tabakları önlerine Eyüp.
O soğandan sonra o jelibonu kapacağım.
Ben kazanacağım.
Ben de jelibonu kapacağım ya. Hiç yemedim.
Ben hiç yemedim yani ben.
Evet, önünüze çekin, açmayın. Tamam mı?
Tamam tamamdır.
Evet, hazır mısınız?
Koyayım.
Evet.
üç, iki, bir. Açın tabakları.
Oh, çikolata geldi.
Bu ne? Acı.
Sena sana patates geldi.
Korkudur ya.
Ali'ye Ali'ye sarımsak geldi.
Ya o sarımsak da gitti, soğan da gitti.
Hepsini yemem gerekmiyor.
Yaşasın.
Yok, küçücük o zaten. Çiğneyeceksin yani. Sena gibi kocaman soğan yemedin.
Patates geldi bana.
Hadi bakalım.
Çikolata geldi bana.
Hadi.
Ya.
Allah'ım çok seviyorum.
Ama tadı güzel patates.
Eniştem çok şanslıyım eniştem.
Suyu içebilirsin hemen.
Eniştem. Ne diyordum ben?
Hadi kusma. Bu arada ya.
Evet, Ali'nin e, sağlık problemlerinden dolayı elenmesi gerekti. Sarımsağı kaldıramadı. Ali maalesef elendin.
Ben yedim.
Seni şöyle alabiliriz.
Ben yedim. Ben tatlı yedim.
Sen bitirdin mi Meva?
Evet.
Hangisi senin tabağın? Aa, bitirmiş.
Ben de bitirdim eniştem.
Tatlı bana geldi.
Asiye sana çikolata düştü zaten.
Onu öyle ben ben.
İstersen yeme. Sena, sen ne durumdasın?
Halt yedim.
Patates. Bitiriyor musun?
Az kaldı.
<laughs> Bitireceksin ya.
Ben kapatımı kapatalım.
Çiğ patatesi.
Oha yedi. Askayın Ali gitti. Ali elendi. Askayın.
Evet, eğlendi.
Olsun, o da iyi dayandı ama.
Ay o çok iyi dayandı. Hepsi Ali'ye kötü geldi ya.
Evet, bu sefer sana iyi geldi.
Ya ben domates geldi, biber geldi. Yani iyi gelsin.
Yani çekmedik de
Evet, bitirdiniz mi?
Ben bitirdim eniştem.
geçelim.
Tamam, bitir. Hepsi üçüncü tura geçiyoruz.
Dördüncü sınıf üç de var.
Evet, şimdi üçüncü sıradayız.
Dört, dört. Round.
Dördüncü mü? Tamam, dördüncüdeyiz. Ee, tabakları koyacak Eyüp abin.
Dördüncü rounddayız.
Eğer görüp de ben bunu yemem derseniz çıkabilirsiniz, tamam mı?
Abim koysun.
Kötü mü bir şey?
Abim koysun.
Ya kötüyü, iyisini.
Hepsi mi kötü?
Ya ona bakacaksınız artık tabağın açılışında.
Ya bir tane iyi var mı yani onu söyle.
Bilmiyorum ben. Bakacaksınız artık.
Ay.
Baba.
Tamam mı?
Baba.
Gelsin Allah'ım.
E gittikçe zorlaşacak. Üç kişi kaldınız.
Baba.
Akşama kadar böyle mi devam edeceğiz çikolatalarla?
Ben ben
Ne var?
Tamam mı? Tabakları versene Eyüp.
Ne yapayım?
Allah yarabbim.
Allah Allah'ım yapayım.
Açmayın sakın.
Açma sakın diyorlar şimdi.
Açmayın. Evet, geçmiş olsun diyoruz.
Kime?
<laughs> Sen görürsün kim olduğunu.
Ay ben de mi?
Başlatıyorum, tamam mı bak?
Evet başla.
üç, iki, bir, başla. <laughs>
Bana ne geldi?
Ben bunu ne
Ay ya tuzlu tuzlu.
Hadi hadi hadi. Hadi başlıyorsunuz.
Aynen.
Bu salça mı? Bak ben ne yapacağımı biliyorum şimdi.
Tuzlu geldi tuzlu.
Ya hayır.
Hadi hadi. Ya, e, yemeyebilirsin. Yemeyebilirsin.
Mevaya bak ya. Bunları Bana daha gelmiyor mu?
Çok acı.
Acı olamaz o.
Kusarım ben ya.
Acı olamaz o. Domates salçası.
Acı.
Değil.
Bir daha diyorsun ya.
Acı değil Asiye.
Tuzlu.
<laughs> Evet, ananasa tuz koyduk biz.
Ben bundan söyleyeceğim. Ben bundan söyleyeceğim.
Tamam Meva.
Ama enişte çok koymuşsunuz.
Hayır, çok değil o.
Bir kaşık.
Seninki de limonlu.
Limon. Bir de limon.
Acı değil ama acı diyorsun, acı mı? Hadi üç Asiye.
Kusarım ya, vallahi kusarım.
İster, istersen yemeyebilirsin.
Üç iki bir diyemezsin.
Tamam, istersen yemeyebilirsin.
Diyeceğim, diyeceğim.
Meva götürüyor, biraz kaldı. <laughs> Yiyor bak.
Enişte ben...
Ya da tuzlu ananası yiyor.
Meva'nın kötünü yiyor.
Hepsini tek lokmada yutma ya.
Güzelmiş. Evet.
Helal olsun, salça yiyor valla.
Ay biraz tüylerim diken diken oldu ama.
Ben bile kusacağım ya.
<laughs> Ne oldu Meva?
Dayanacağım yok.
Ben de yiyeceğim ya. Ödül alacağım. Ben buraya kazanayım.
O ödül benim olacak.
O benim de. Bitirdim.
Bitirdi. Aa tamam.
Ama tabii ananas geldi. Tabii bitirir enişte.
Ama tuz koyduk ananasa. Sen de doldurdun tuzu.
Doğru doğru bak bak. Buna limon koymuşsun. Kötü. Kötünün üstüne bir tane daha kötü koymuşsunuz.
Ama tatlandırsın diye. Sadece salça olsaydı ne olacaktı?
Meva'nın en kötüsü.
Bir de şeker koysaydınız.
Ha.
Ay biber koymadım.
Hadi.
Bitti.
Ay ya, öldüm öldüm ya.
Meva birinciyi bitiremedin mi daha?
Oh, kaybettik belli. Bana oy
Bana
Yemeyecek misin?
verin.
He? Yemiyor musun?
Yemiyorum.
Niye?
Baba bir tane daha su koyar mısın bana?
Ama çok su içtin.
Aa, yiyemeyeceğim mi?
Biraz daha koydu.
Meva. Hadi bitirmen gerekiyor.
Asiye'yi göster Asiye'yi.
Asiye bitirdin ha kız, helal olsun valla. Onu bak. Tamam, ağzındakini yut. Bitirmene gerek yok. Yutamıyor musun? Eğleneceksin. Tamam o zaman sen bilirsin. Evet.
Şunu kapatayım. Güzel.
Meva hiç yememişsin ki.
Ama yemeyeceğim.
Ama niye o zaman elenirsin?
Kazanamam o kadar da.
Niye?
Geldim.
Hiç yemedi ama hepsini ben yedim onları.
O zaman kapat.
Ama yani çok koymuşsunuz.
<laughs>
Enişte çok koymuşsunuz.
Evet, ben sana kaçırım.
Aa, kışlar geldi.
Meva beş tane daha getireyim. Beş tane biber. Onları ye o zaman.
Ay yok sağ olsun.
Niye?
Tam meyve eğlendi.
Yemeyecek misin?
Biz seninle kalıyoruz galiba.
Onu mu yiyorsun? Kabul edelim mi?
Ederim ya çocuk da.
He?
Çocuk enişte.
Kabul edelim mi Meva?
Hı hı.
Ne diyorsun?
Edelim edelim.
Edelim.
Tamam o zaman.
Baba seni çıkarttım ya.
Ama ama iki tanesini ben yedim.
Enişte ben eğlendim mi? Ben eğlendim mi?
O zaman
Elenmedin.
Enişte bana ananas koyun ya.
Evet, beşinci turdayız. Ee, bu sefer yine bir tane daha riskli var. Eğer görüp de yemek istemezseniz elenebilirsiniz.
Arkadaşlar daha demin daha demin de çok riskli anlar geçirdim.
Yemeyebilirseniz de çok acı çünkü. <laughs> Evet, Eyüp ver tabakları. Karıştırdın mı onları? Alt üst yap bir iki kere.
korkuyorum, korkuyorum.
Şöyle. Heh.
Ama çok korkuyorum ya. Siz çok acımasızlık yapıyorsunuz.
Hadi, hadi bana dondurma. Hadi hadi jelibon, jelibon.
Açma sakın.
Tamam, açmadım.
Ay bana jelibon gelsin.
Hadi.
Hadi bana jelibon.
Üç, iki, bir. Açın.
Bu ne bu ne?
Allah, Meva'ya gel. Meva. Evet. Hadi bakalım. Bak. <laughs>
Süt.
Bana jelibon geldi.
Hadi bakalım, başladınız. Başladınız mı?
Tuzlu süt.
<laughs> Hadi, hadi. Helal olsun sana. Aferin. <laughs> Helal olsun.
Hadi, hadi Meva.
O ne? Ağzım ağzım ağzım.
Yudum.
Çıldıracağım.
Meva yedi yuttu valla.
Ama önemli.
Meva ne oldu?
Asya jelibonlardan bir tanesini bana ver.
He? Meva ne oldu? Acı mı?
Acı.
<laughs>
Ben su su.
Çok mu yandı ağzın? He? Ama şimdi tatlı bir şeyler yedin, geçti mi? He?
Ay, beni beni boyamıyorlar.
<laughs> Paran mı yok?
Evet.
Ne parası? Birinci olmak için mi?
Evet.
yüz lirayı sen mi almak istiyordun? Ay. Ee, bu final.
Al.
Tamam mı? Tabii ki de zor olacak. yüz lira para var sonuçta yani.
Ay.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Bak hazır mısınız?
Hazırım.
Hayır, hayır hazır değilim.
Tamam şimdi tabakları ver abi önlerine. Ee,
Ay Allah ya.
Ay çok kötü kokuyor.
hangisinde ne olduğunu biliyor musun?
Kokladım ben bir.
Ben de kokladım.
üç, iki, bir aç. Bakalım.
Dur. Sirke sanırım.
Evet, sana sirke geldi, sana da limon geldi.
İçerim.
Hadi bakalım.
Ay onu asla içemem.
En sağlıklısı hemen içmek. Sirke yani sağlıklı sonuçta.
İki bir.
İlk içen kazanır.
İlk değil ben ama.
Evet, Asiye bitirdi.
İçeceğim. Oh mis gibi. Oho evet çok kokuyor.
Sirke ama.
Hmm. Çok güzel. Hmm.
Ay. Kulaklarım ağrıdı.
Ne kadar kaldı bakalım? Aa, çok az kalmış.
Ya içti gene bir fincanı.
Dur.
Su iç, su iç istersen biraz.
Ben içtim. Bakın arkadaşlar.
Tamam, aferin Asiye, sen bitirdin.
Ama burada bir şeyler kaldı. Onu da içmeme gerek yok değil mi?
Yok. Tamam, acele etme.
İçeme Sena. İnşallah içemezsin. Ben kazanacağım. İçemezsin. İçemem. İçemem. Enişte yüz lira biz ikimiz kazandıysak.
Öyle bir şey yok. Bir, bir, tekrar bir tane daha oynanacak. Biriniz iptal olana kadar.
Ama gene bunlardan yapacağız.
Bakayım bitti mi Sena?
Çok az kaldı. Çok az.
Tamam.
Sena ne biliyor musun?
Bayağı daha sonra.
Dik kafaya.
Su içebilirsin biraz.
Hayır Sena ne biliyor musun Sena? Bunu hiç ağzında bekle. Suyu iç, hiçbir şey hissetmiyorsun. Ben de böyle yapıyordum annem bana verirken.
Baba bu kadar kalsa.
Çok az kalmış. Bak çok az kalmış.
Sena bak Sena iç. Bekle suyu iç hemen. Su gibi geliyor sana.
Hadi bir, iki, üç bitir. <laughs> Evet, son tura geçiyoruz. Evet, tekrar final bölümüne geliyoruz.
Evet şu an öleceğiz birazdan.
<laughs> Yok. Evet abi koyalım o şeyi.
Biz de birazdan kusarız.
El Fatiha.
Onları.
Allah ya.
Ya çok kötü bir şey koydunuz. Yumurta koydunuz değil mi?
Dur ben koklayacağım ilk önce.
Ay.
Dur açmayın, açtınız mı? Tamam açtınız artık hadi.
Aa biber suyu. Acı mı?
İçeceksiniz. Ee, bilmiyorum artık tadına bakarsın. Sena sana yumurta denk geldi. Sana da turşu suyu ama acılı olabilir.
İkimiz de içmesek ne olacak?
Ay.
Biri eğlenecek. Hadi üç, iki, hadi bir.
Aslında değişti kuşadalım mı?
Başlıyoruz. Sena o çok lezzetli, bilgin olsun.
Ama içemiyorum.
Bir yudum al, içemezsen iptal ol.
Çok ekşi. Oh mis.
Of.
İçmeyebilirsin.
Ay niye yumurtası kaydınız?
Hay tadına bak, beğenmezsen ben bunu içmeyeceğim de.
Ay çok kötü o ya. Kokla bir. Ay Allah'tan bana gelmedi yumurta.
Niye onu oraya koydunuz?
Arkadaşlar bakın bitiyor.
Dur.
İçmek istemiyorsan içmeyebilirsin.
İçmeyeceğim.
Tamam, sen bilirsin. Evet, kazanan Asiye. Olsun, sen de ikinci oldun. Tebrikler. Hadi son konuşmayı yap Sena.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Görüşürüz. Ben öldüm.
Görüşürüz.
Biz çok üzgünüz ama olsun.
Öldüm ben öldüm.
Ama yarısını içtim.
Aa, sen bitirmemişsin ki daha.
Bitireceğim mi?
Herhalde bitireceksin.
Oo.
Al ya al.
Evet, bitirdi. Şimdi bitirdi.
İğrenç.
Bitirdi.
El Fatiha.
Görüşürüz.
Görüşürüz.